Geldim, geldim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya kusura bakma, böyle alacaklı gibi kapıyı da çaldım.
Önemli değil.
Uyandırdım galiba seni. Ya özür dilerim. Hadi sen devam et uykuna. Yarın konuşuruz. Allah rahatlık versin.
Yavuz, bekle. Bugün Sofya'ya yaptığın şeyin ne kadar büyük bir haksızlık olduğunun farkındasın değil mi?
Ne? Haksızlık mı?
Hı hı.
Ha şimdi ben suçlu mu oldum? Sizin oralarda adet nedir bilemem var ya ama bizim burada anaya babaya saygı esastır.
Hiç pişman değilsin yani Sofya'ya vurduğun için, öyle mi?
Hayır değilim. Allah Allah. Ne yani? Ben geldim, iyi akşamlar deyip durup dururken Sofya'ya tokat mı attım?
Yani?
Yanisi ben bu akşam o tokatı atmak zorunda kaldım. İçim sızlamadı mı? Sızladı. Ama atmasaydım hiç akıllanmayacaktı. Sonrasında yapacağı daha büyük hatalar yüzünden benim başıma daha büyük işler açacaktı. Maria bu zarf ne?
Bilmem.
Ben bu işkenceye daha fazla dayanamayacağım Mami. Senin yaptığın gibi bir süre ortadan kayboluyorum. Seni birkaç gün sonra ararım. Merak etme, yanımda yeterince para var. Belki Yunanistan'a dönerim. Sen de gelirsen orada görüşürüz aralarda. Hoşça kal.
Coşkun, kızı odaya kapattık. Bir süre yukarıda tutalım da aklı başına gelsin artık.
Hı hı.
Sonra özel V I P müşterilerimize pazarlarız.
Eyvallah, eyvallah abi.
Baktık yok hala direniyor. Kimseyi kendine dokundurtmuyor. O zaman da organ mafyasına pas ederiz yavruyu. Onlar kafalarına göre keser biçerler ha. <laughs>
Her durumda geliri paylaşıyoruz. Değil mi hocam?
Herhalde Coşkun'um. Hadi ben kaçıyorum. Sen arada bir çıkar, yemeğini suyunu verirsin yavrunun. Polisler gelirse ben görmedim dersin.
Ayıp ettin hocam. Üç maymun hesabı. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Yok Coşkun'um, üç maymuna ne gerek var? Sen bize tek maymun olarak da yetersin.
Hı?